Yolu. Tenkit için, tenkit yoluyla bir adama giderseniz hiç hayır göremezsiniz o şehirde. Tenkit yoldur. Bak, fikir yoluyla, tenkit yoluyla, iki, bedbinlikle, ne olur tencere getirelim. Fikri tenkit, at içine. Bedbinliği de aç içine, karıştır karıştır, çıkan şey cerbeze. Daima neymiş bu? Zalimedir. Zalimdir. Müennes değil yani. Hep kadın erkeğe camidir. Zalime olsa müennes yapar. Yani dişilere mahsus olur. Yani dışarıdan etkilenen, hayır. Bu içerideki bir şeyle. Dışarıdan gelse içeriye girse döller ve değiştirir. Bu müennesden kaynaklanıyor. Risale'nin bambaşka bir şey. Harfin sonunda i ve e gelmesiyle içeride mi dışarıya, dışarıdan mı içeriye onu da gösteriyor. Emin ve emine. Dayanamıyorlar bu çiçekler bize. Emin, emine. Emin. Güvenilir erkek. Emine, güvenilir kadın. Bir tanesi dölleyen, bir tane döllenen. Yani acayip bir şey. Zalime değil, zalimdir.
Yağmur ve toprak gibi abi.
Gibi. Acayip bir şey değil mi? Zalime koysan olmuyor işte.